Merhaba, İstediğin Gün ve Saatte sloganı ile yayın yapan WomTivi'de Kadınca Adımlar programının daha bir bölümünde sizlerle beraberiz. Bugünkü konuğumuz 33 bin üyesi olan Antalya Kadınlar Kahvesi grubunun admini ve kurucusu Özge Öztürk Göbüş.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Ben de çok memnun oldum davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz kırmayıp geldiğiniz için. Bizi biraz kendinizi tanıtır mısınız bize?
Tabii ki ben Özge Göbüş, Antalya Kadınlar Kahvesi Facebook, aynı zamanda Instagram sayfaları kurucusuyum. Aslen Antalyalıyım. Çocuk gelişimi mezunuyum. Evliyim. Bir tane kızım var. Şu an mesleğime devam etmiyorum çünkü kızımı kendim yetiştirmek istedim. Ve insanların sosyal platformlarda olan ilgisini gördükten sonra benim de bir faydamın olabileceğine inandığım için bir grup kurma kararı aldım. Grubumuz şu an 2 yaşında.
Ne güzel. <laughs> Çocuk gelişimi mezunusunuz dediniz.
Evet.
Aslında kadına dair güzel bir mesleğiniz var. Bu grubu kurma amacınız, kadınlarla bu iletişiminiz mesleğinizden dolayı gelen bir şey mi yoksa annelikten sonra annelik içgüdüsüyle mi yarattığınız bir oluşum? Neyle alakalı? Nereden aklınıza geldi böyle bir grup kurayım, kadınları bir araya toplayayım diye?
Yani kadın olmak çok mucizevi bir şey. Yani bir kadın hem anne, hem baba, hem iş kadını, hem ev kadını, aynı anda her şey olabiliyoruz biz.
Evet.
Ve kadınlarla iletişim gerçekten çok zor bir şey aslında. Ben önce hani anne olmadan önce belki işte zorlanabiliyordum ama anne olduktan sonra önce karşımdaki insanı anne olarak, kadını anne olarak görüyorum. Annelik içgüdüsü daha ağır basıyor.
Sosyal platformda kadınlar zaten çok aktiflerdir günümüzde.
Evet.
Bu sizce kadınları içsel, işte manevi anlamda sosyalleştiriyor mu? Hani olumsuz ve olumlu taraflarını aktaralım.
Yani kesinlikle kadın olmak günlük hayatımızda zaten stresli bir olay, hani biliyorsunuz.
Evet.
Günlük hayatın getirdiği stresi grubumuzda kadınlar işte post açarak olsun, canlı yayınlarla olsun, bir nebze de olsa sıkıntı ve streslerini bizimle paylaşıyorlar. Sadece sıkıntı stres olarak değerlendirmeyelim. Mutlu oldukları anları, işte doktor önerisini, her türlü konuyu bizimle konuşabiliyorlar. Zaten bizim grubumuzun kuruluş amacı da insanların, kadınların daha çok sosyalleşebilmesiydi. Ve biz bu amaca ulaştığımı düşünüyorum ben kendi adıma.
Aynı zamanda kadınlarımız sosyal ortamlarda girişimciliğe de adım atıyorlar.
Evet.
Kendi iş imkanlarını sağlıyorlar. Hiç çalışma ve meslek hayatı olmayan, çalışma hayatı olmayan birçok kadınımız kendi imkanlarıyla girişimciliğe başlıyorlar. Bu da hem o kadını maddi ve manevi olarak doyuma ulaştırıyor hem de aile bütçesine katkı sağlıyor.
Katkı. Gelişmek için genel olarak kadının neye ihtiyacı vardır? Hani kadın kendini nasıl geliştirir? Neler yaparsa bu yolda daha uzun ve güzel bir yol kat edebilir?
En önemlisinin eğitim olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani eğitim önce ailede başlıyor. Okullarda verilen eğitimler ve eğitim ve desteklerle desteklenirse tam anlamıyla başarılı bir şekilde eğitim almış olur bir çocuk. Ve kadın kendini geliştirir bu şekilde, eğitimin önü açılır. Gelişen kadın da kendi çocuğunu tam anlamıyla eğitebilir. Bu şekilde dengeli ve sistematik bir süreç aslında bu.
Evet. Biraz toplumsal bir konuda soru sorayım. Bir kız annesisiniz dediniz. Anne olarak bu toplumda kız büyütmek, kız büyüttüğünüz için korkularınız var mı? Ve varsa nelerdir?
Korkularım olmaz mı? <laughs> Korkularım olmaz mı? Yani bu devirde gerçekten çocuk büyütmek çok zor ama hani kız erkek diye hiç ayrım yapmıyorum ben. Çünkü kız da erkek çocuğu da çok zor gerçekten bu devirde büyütmek. Her gün haberlerde, medyada, internette sürekli hep kötü haberler alıyoruz, kötü haberler duyuyoruz. Bizim zamanımız gerçekten çok güzelmiş. Biz hani saatlerce sokakta oyun oynardık, hiç eve girmezdik.
Evet.
Şimdi ben mesela kızımı markete tek başına, hadi kızım git ekmek al gel, asla diyemem.
Gönderemiyorsunuz.
Okula tek başına asla yollayamam. Hani hatta yani kendim getir götür yapıyorum mesela şu anda da. Ama bizim zamanımız işte o şekilde değildi. Ha, bizim zamanımızda olmuyor muydu böyle haberler, olaylar? İlla ki oluyordu ama ben şuna inanıyorum. Sosyal medyanın o zaman eski zamanlarda sosyal medyanın çok fazla aktif olmadığı için bu kadar çok duyulup yayılmıyordu. Şimdi sadece sosyal medyanın gücünü kullandığı için bu olaylar oluyor. Daha fazla duyuluyor. Yani bu şekilde.
Sosyal medyada 33.000 üyesi olan platformu kurucususunuz. Bu platformu kurma sebebiniz, yaptıklarınız işler, toplantılarınız, kadınlar matinesi yapıyorsunuz belli aralıklarla, onlar, yardımlaşma konularınız, bunlar hakkında biraz bahsedelim.
Evet. Grubumuz kadına dair her şeyi kapsıyor aslında. Sadece sosyalleşmek için açmadık. Ama aynı zamanda tabii ki kadınların sosyalleşmesi, yeni iş fırsatları, yeni arkadaşlıklar edinmek. Yani şu devirde yeri geliyor biz kapı komşumuzu tanımıyoruz ama bu grup sayesinde çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar kurduğumuzu düşünüyorum ben. Evet, belli aralıklarla etkinlikler düzenliyoruz. Kahvaltı etkinliği, kadınlar matinesi, anne çocuk etkinliklerimiz oluyor. Aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerinde de yer alıyoruz. Yardıma gerçekten ihtiyacı olan her kadına ulaşmaya çalışıyoruz.
33 bin kadını yönetmek nasıl bir duygu? Genel olarak kadını yönetmek kolay mıdır?
Yani şöyle söyleyeyim, kadınlar gerçekten çok değişik varlıklar. <laughs> Kendim de kadın olduğum için.
Değil mi?
Evet, yani kadınlar gerçekten çok değişikler. Çok farklı bakış açıları var. Bir konuya işte bir yoldan değil birden fazla şekilde fikir sahibi olabiliyorlar. Kadınları yönetmek gerçekten kolay olmuyor ama empati yoluyla ben kadınlarla iyi anlaştığımı düşünüyorum. Kendimi onların yerine koyuyorum. Dertleri, sıkıntısı olduğu zaman sanki benim derdimmiş gibi düşünüyorum. Kendi fikirlerimi objektif olarak düşüncelerimi onlara sunuyorum. Yönetme kısmına gelirsek ben de dahil olmak üzere hani kadınlar daha çok erkeklerle uyum içinde olduklarını ve anlaştıklarını düşünüyorum ben.
Hatta. <laughs> Toplumda kadınsal sorunlar vardır. Grupta bu gibi sorunlardan bahseden, bu gibi sorunlarını aktaran kadınlar da muhakkak vardır.
Hı hı.
Sizin için toplumda kadınsal sorunlar dediğimizde aklınıza gelen nedir? Mesela kadının ne gibi sorunu olabilir?
Toplumumuzda kadınların en büyük sorunu özgüven eksikliği ve kadın olamamak bence. Çünkü kadın kendinin farkında ama bunu topluma kanıtlamaya çalıştığı için hep bir aşağıya, negatifliğe düşüyor. Şöyle düşünelim, şu an kadına kadın bile demeye çekinilen bir ülkede yaşıyoruz biz toplum olarak. Hani kız çocukları küçük yaştan itibaren hep evlilik üzerine yetiştiriliyor. Evlilik üzerine oyunlar oynatılarak, evcilik üzerine oyunlar oynatılarak yetiştiriliyor.
Maalesef.
Kesinlikle söz hakları olmuyor. Herhangi bir işte veya herhangi bir meslekte oldukları halde sözlü ve hani cinsel tacize uğruyorlar. Kadınlar hep ikinci plan olarak görülüyor toplumumuzda. En büyük sorun bu bence ve bunu doğal hale getiren erkek egemenliği üstün.
Maalesef. Şöyle bir tanımlama var el arasında mesela. Çok okuyan değil, çok gezen bilgiç olur, çok bilir diye. Siz bu kadınlarla bence bir gezidesiniz. Bu gezi size neler veriyor? Mesela 2 yaşında grubunuz, 2 senedir, bundan öncesi de vardı tabii dediğiniz gibi çalıntı olayı oldu.
Evet. Hı hı.
Sonra yeniden kurduğunuz grubu. Bu senede bu grubun içinde ne öğrendiniz? Size ne verdi bu kadınlarla iletişim, onların sorunları olsun, olumlu paylaşımları olsun. Ne verdi size, ne öğretti?
Kadınlar çok hassas ve kırılgan varlıklar aslında. Hani onların huyuna gidersek, işte onlara anlayışla karşılarsak hiçbir sorun, sıkıntı olmuyor. Ama bazen hani kadınlarımız çok çabuk dost olabiliyorlar herkesle ve çok çabuk düşman olabiliyorlar açıkçası.
Evet.
Ve bu gibi durumlarda darbeyi gene hem cinsimizden yiyoruz. Gene bir kadın darbesine maruz kalıyoruz. Tabii ki istisnalar yok mu? Vardır ama ben açıkçası henüz görmedim. Hep kadın kadının yolunu kazıyor diyebilirim.
Yani ben bu zamana kadar yaptığım her şeyden, her sonuçtan bir ders çıkarttım ve tecrübe sahibi olduğuma inanıyorum. Bana en büyük katkısı grubumun bu oldu. Çok büyük dersler çıkarttım ve onlar benim tecrübelerim oldu.
Evet, tecrübe biriktirmek güzel bir şeydir aslında. Hani hayat yolunda şöyle söyleyeyim, yeri geldiğinde kullanılabilmek için.
Evet. Evet.
Matineler konusunda biraz konuşalım istiyorum. Hani bu kadın matineleri düzenliyorsunuz, etkinlikler olsun, kahvaltı sofralarında toplaşıyorsunuz.
Hı hı.
Bu toplantılar size ne veriyor, neler yapıyorsunuz? Size değil de bu grubun üyelerine, hani sadece bir yemek yemekten ibaret değildir diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii ki değil. Dediğiniz gibi düzenli aralıklarla belli etkinliklerimiz oluyor. Her ay bir etkinliğe yer vermeye çalışıyoruz mümkün olduğunca. İşte mevsimsel olarak işte şu an kış mevsimi olduğu için ona göre uygun etkinlikler tercih ediyoruz. Kadınların en çok sevdiği kadınlar matinesi ve kahvaltı etkinlikleri. Nisan ayında 23 Nisan dolayısıyla anne çocuk etkinliklerimiz oluyor. Farklı ortamlarda, farklı kültürlerde bir araya gelmek kadının hem kendini sosyalleşmesini sağlıyor, hem özgüvenini arttırıyor, hem de toplum içinde ben buradayım demesine yol açıyor aslında. Yani kadınların ufuklarını geliştiriyoruz aslında, genişletiyoruz.
Bir de bir konuya değinmek istiyorum. Grupta paylaşılan postlara illaki bir kayınvalide sıkıntısı, gelin kaynana sıkıntısı, illaki karı koca tuz biberi dediğimiz işte tartışmalar, kavgalar.
Çok. <laughs>
Bunlarla ilgili sizi dinleyeceklerdir herhalde üyeleriniz de.
Herkese selam söylüyorum buradan. Hepinizi çok seviyorum.
Evet, bunlarla ilgili fikrinizi alabilir miyiz?
Yani tabii ki dedikodu olmayan yer sanırım yoktur.
Kadınlar varsa muhakkak dedikodu vardır.
Ya aslında erkekler de yapıyor şimdi.
Evet.
Sadece kadınlar diye bence de.
Kadınların adı çıkmış bence.
<laughs> Erkekler bizden daha çok hatta dedikodu yapıyorlar.
Aynen. Çünkü merak ediyorlar.
Evet.
Hatta gruba bile erkek, kadın profiliyle giren erkeklerin bile olduğunu biliyorum ben.
Çok fazla ayıklıyoruz. Yani o bizim başımıza çok geliyor. Önce kadın profiliyle bir hesap açıyorlar. Onay veriyoruz. Sonra bir bakıyoruz isim değişmiş ama girme tarihine bakıyoruz. Yani çok eski.
Evet.
Ya da ortak hesap kullanıyorlar mesela bazı kadınlar.
Karı koca.
Evet, eşlerle ortak hesap kullanıyorlar. Bu da aslında bizim için sıkıntı oluyor. Çünkü eşi de aynı zamanda grubu görebiliyor, açabiliyor, okuyabiliyor yorumları. Dedikodu yapmıyorum, işte dedikodudan hoşlanmıyorum diyene ben şahsen inanmıyorum. Çünkü kadın varsa, yani tek kadın değil dediğim gibi dedikodu illaki oluyordur.
Evet.
Tabii ki bizim grubun da herkesin ortak konusu kayınvalide, eş, işte görümce elti <laughs> problemleri çok fazla açılıyor.
Evet.
Hani onları yetiştiren de bir anne. Öncelikle bu unutulmamalı, bir kadın bu unutulmamalı. Onun dışında seviyeli ve saygılı olduğu sürece her türlü yoruma grubumuzda yer veriyoruz. Bizim grubumuz gerçekten çok kaliteli bir grup aslında. Hani üyelerimiz de o şekilde. O yüzden çok fazla sorun çıkmıyor.
Son olarak hemcinslerinize buradan grubunuzun üyelerine aynı zamanda kadının kendini geliştirmesi, ifade ve keşif etmesi anlamında tavsiyelerinizi alalım.
Her kadın öncelikle özgüvenli olmalı ve kendi ayaklarının üzerinde durabilmeli. Biz kadınların istedikten sonra yapamayacağımız hiçbir şey yok. Gerçekten yeter ki isteyelim ve eğitim çok önemli. Ben buradan bütün kadınlara önce kendilerini sonra da çocuklarını eğitmelerini tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Görüşmek üzere. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde farklı, dopdolu bir konuğumla yeniden sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Unutmayın, biz kadınlar birlikte güçlüyüz.